Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittebahu bi ihsan ila yevmiddin. Ama ba'd, kaldığımız yerden Mughni'den devam ediyoruz inşallah. Faslun diyor İbn-i Kudam el-Hanbeli rahimullah. Kâle Ahmed rahimahullah. Ahabbu ileyye en yectenibe zevkat ta'ami. Diyor ki yemeğin tadına bakmaktan içtinab etmek, uzaklaşmak bana sevimlidir. Yani burada anlatacağı şey Ramazan ayında özellikle kadınlar yemek pişirirken veya erkek yeri gelir pişirmek zorunda kalır. Yemek pişirirken işte tuzlu mu oldu, tuzsuz mu oldu diye tadına bakmak noktasında ağzına yemekten bir parça alıp yutmadan tükürse dışarı, tadına baksa İmam Ahmet diyor ki bundan sakınmak bana sevimlidir. Fe in feale lem yadurrahu. Böyle bir şey yapsa da kişinin orucu bozulmaz. Ve la ba'se bihi, bunda bir beis yoktur diyor. Kale İbn Abbas radıyallahu anhuma la ba'se en yezûka ta'ama halle. Diyor ki yemekten bir parça alıp tadına bakmakta bir beis yoktur diyor İbn Abbas. Ve şey'e yuridu şira'ahu, ya da satacağı bir şeyin, satın alacağı bir şeyin veya fark etmez, tadına bakmakta, tükürmekte bir beis yoktur. Vel Hasenu kâne yemdagul el-cevze libnihi ve huve saim. Aynı şekilde Hasan da oğluna böyle bir tadına bakması noktasında cevaz vermiş. Ve rahasa fihi İbrahim. İbrahim de bunda ruhsat olduğunu söylemiş. Kâle İbn Akil yukseruhu min gayri hacetin ve la ba'se bihi ma'al haceti. Diyor ki çokça arttırmak caiz değildir. Tadına bakacağız derken abartıp tekrar tekrar böyle yapmak. Ancak diyor ihtiyaç anında bir beis yoktur. Fe in faale fevecede ta'mehu fi halqihi aftara ve illa lem yuftir. Eğer tadına bakacağım derken ayarını kaçırıp boğazına kadar gittiyse su, o adamın orucu bozulmuştur. Günle gün kaza eder. Faslun demiş, gene başka bir bab açmış. Kâle Ahmet la ba'se bis-sivâki lis-sâimi. Oruçlunun misvak kullanmasında bir beis yoktur. Kâle Amir ibn Rabi'a ra'aytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem mâ la uhsi yetesevveku ve huve sâimun. Peygamberi defalarca gördüm diyor aleyhissalatü vesselam. Hepsinde de oruçluyken misvaklanıyordu. Kâle Tirmizi hâzâ hadisun hasen. Tirmizi dedi ki bu hadis hasendir. Ve kâle Ziyad İbni Hudeyr dedi ki mâ ra'aytu ahadan kâne edvame li sivâki ratbin ve huve sâimun min Ömer İbnül Hattab. Ömer İbnül Hattab'dan daha fazla bir adam görmedim ki misvak alsın da oruçluyken misvaklansın. En çok Ömer misvaklanıyordu diyor.
وَلَمْ يَرَ أَهْلُ الْعِلْمِ بِالسِّوَاكِ أَوَّلَ النَّهَارِ بَأْسًا. İlim ehli icmayla gündüzün başlangıcı öğleden sonra ikindi vaktine kadar olan kısımda misvak kullanmakta bir beis görmemişler. وَاِسْتَحَبَّ أَحْمَدُ وَإِسْحَاقُ تَرْكَ السِّوَاكِ بِالْعَشِيِّ. İmam Ahmet ve İshak İbni Rahaveyh akşam vaktine yakın misvağı terk etmeyi müstehap saymışlar. Niye öyle saymışlar? Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis var. Ahmet diyor ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hulufu femi saimi atyabu indallahi min rihil miski azfar. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk var ya en güzel misk, ondan daha hoştur, daha güzeldir Allah katında. Akşam vakti bu kokunun en çok arttığı zamandır. Çünkü açlık iyice artmıştır. İftar vakti yaklaşmıştır. İnsan bu vakitte eğer misvak çok kullanırsa ağzındaki bu kokuyu kaybedeceği için, yani bu zahirde dünyada kötü, kerih bir koku dahi olsa Allah katında güzel bir kokudur. O yüzden bunun gitmesinden korktuğu için Ahmet demiş ki ikindi namazından sonra akşam vaktine yakın insan ne yapmalıdır? Misvaklanmayı terk etmelidir demiş. Bu daha güzel olacaktır demiş. Buna benzer başka ulema da söylemişler. Katede, Şabi, Hakem, İshak, Malik hepsi de demişler ki orucun bu güzel kokusunu giderdiği için akşam vakti kullanmak mekruhtur demişler. Diğerleri de mekruh değildir demiş. Bunda Süfyan es-Sevri, Evzai ve Ebu Hanife söylemiş. Ali'den, İbn Ömer'den, Urve'den ve Mücahit'ten rivayet edilmiştir ve başka sahabelerden bu görüşte rivayet edilmiştir ki bir beis yoktur. Çünkü misvaklanmak sünnettir demişler. Allah'ın doğrusunu bilendir. Faslun demiş, gene bir başka bir bab açmış. وَمَنْ أَصْبَحَ بَيْنَ أَسْنَانِهِ تَعَامٌ. Bir adam var dişlerinin arasında yemekle sabahlamış. Gece sahur etmiş, uykulu namazını kılmış, yatmış. Sabah bir kalkıyor ki dişleri arasında yemek kalmış. لَمْ يَخْلُ مِنْ حَالَيْنِ. Şu iki halden başkasından olamaz bu adam diyor. Ahaduhuma en yekune yesiran la yumkinu lafzuhu fezderadahu fe innehu la yuftir bihi. O kadar küçüktür ki insan hani yemek değeri bile saymaz. O kadar azdır. Bunu gidermek zordur. Bunun yani bunu ağzın içerisinde şey olsa dahi, tükürecekle beraber boğazına gitse dahi bu insan orucu bozulmaz demiş. Çünkü لِأَنَّهُ لَا يُمْكِنُ التَّحَرُّزُ مِنْهُ, buna önem göstermek zordur demiş. فَأَشْبَهَ الرِّيقَ, rika benzer demiş. Yani tükürecek balgam gibi ağızdaki ıslaklık var ya, bunun gibi bir şeydir demiş. Kale İbnül Munzir ecma ala zalike ehlul ilmi. İbnül Munzir icma nakletmiş. İlim ehli böyle bir şeyde beis yoktur, orucu bozmaz demişler icmayla. Es-sani, ikinci bir hal vardır ki en yekune kesiren yumkinuhu lafzuhu fe in lafazahu fela şey'a aleyhi ve in izdaradahu amiden fesede savmu fi kavli ekseri ehlil ilm.
Bazen de büyük bir parça takılır. İnsan onu aslında dışarıda atabilir ama onu yerse ağzından boğazına, oradan midesine kadar ulaşırsa bu, o zaman demiş orucunu ekseri ilim ehline göre bozması ve günle gün iade etmesi, kaza etmesi gerekir demişler. Ebu Hanife muhalefet etmiş bunlara, demiş la yuftir, iftar etmez. لِأَنَّهُ لَبُدَّ لَهُ أَنْ يَبْقَى بَيْنَ أَسْنَانِ شَيْءٌ مِمَّا يَأْكُلَهُ فَلَا يُمْكِنُ التَّحَرُّزُ مِنْهُ. Ebu Hanife de demiş ki ister büyük olsun ister küçük olsun fark etmez, bir insan dişlerinin arasında kalan bu tip bir yemekten ne yapamaz? Kendini sakındıramaz. O yüzden bunu yese dahi orucu bozulmaz demiş Ebu Hanife rahimehullah. Gene faslun demiş İbn-i Kudam el-Hanbeli yağlanmaktan bahsetmiş bu bapta da. İnsan biliyorsunuz deri yağı çeker. Yani herhangi bir yerden, vücudun hassas bir yerinden yağlansa insan, oraya yağ değse, oradan vücuduna dahil olsa, burada da ilim ehli ihtilaf etmişler. Ebu Hanife ve İmam Şafii demişler ki insanın bundan orucu bozulmaz. Bir grup ulemadan nakledilmiş, onlar bozacağını söylemişler ama doğru olan görüş bunun böyle bir fiilin bozmayacağıdır. Çünkü açık bir nas yoktur bunun hakkında. Faslur Rabi' dördüncü fasıl demiş. Hani sayıyordu ya. Önce yemek ve içmeyi anlatmıştı. Sonra hacamatı anlatmıştı. Sonra buna benzer ağızda mideye kadar gitmesi mümkün olup olmayan şeylerden bahsetmişti. Sonuncusu, dördüncüsü saydığı şeyler arasında اِذَا قَبَّلَ فَأَمْنَا اَوْ أَمْذَ. İnsan hanımını öptüğünde veya cariyesini öptüğünde mezi veya meni gelirse, burası önemli. وَلَا يَخْلُ الْمُقَبِّلُ مِنْ ثَلَاثَةِ أَحْوَالٍ. Öpen kişi şu üç halden birinin dışına çıkmaz. Ahaduha, birincisi en la yunzile fela yafsudu savmuhu bizalik. Birincisi adam öpmüş hanımını veya cariyesini, kendine mübah olan bir kadını, ama ne meni ne mezi gelmiş. Bu adamın zaten la na'lemu fihi hilafen, hilaf bilmiyoruz ki bu adamın orucu bozulmaz diyor. Lima ravat Aişe, Ayşe'den rivayet edilen hadisle enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yukabbilu ve huve saimun. Peygamber oruçluyken hanımını öperdi diyor. Ve kâne emlekakum li'irbihi. Çünkü peygamber nefsine en çok hakim olanınızdı diyor Ayşe. Ravahul Buhari ve Muslim. İkisi de rivayet etmiş. Ve yurva bi tahrikir ra'i ve sukuniha kâlel Hattabi ma'nahuma vahidun ve huve hacetun nefsi ve vatruha. Bu hadiste ırk kelimesi geldi ya, Hattabi onu açmış. Irk diyor insanın nefsine hakim olmasıdır. Ayşe dikkat ediyorsanız ne diyor? Hiçbiriniz peygamberden daha çok nefsine hakim olamazdı diyor.
Evet. وَرُوِيَ عَنْ Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu ennehu kal haşeştu fekabbeltu ve ana saim. Ben diyor öptüm oruçluyken fekultu ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü sanatul yevme emran azimen. Bugün büyük bir iş yaptım ben. Kabbeltu ve ana saimun. Oruçluyken öptüm. Fekale erayte lev temadmatte min inâin ve ente saim. Peygamber bana dedi ki diyor Ömer, sen ağzına su alıp versen abdest için orucun bozulur mu? Kultu la be'se bih. Dedim ki bunda bir şey yok. Kale Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki feme. O zaman bunda ne var dedi. Öpmekte ne var? Bunu da Ebu Davud rivayet etmiş. Dün bu hadisi nakletmiştik hatırlayacak olursanız. Şebbehel kublete bil madmadati min haythu inneha min mukaddimati şehveti. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öpmeyi neye benzetti? Abdest için ağza su çekmeye benzetti. Ve innel madmadata iza lem yekun ma'ha nuzulul ma'i lem yuftir. Eğer madmadada ağzınıza su verdiğinizde boğazınıza su gitmiyorsa orucunuz zaten bozulmaz. Ve in kana ma'ha nuzuluhu fa aftar. Ama boğazınıza kaçarsa orucunuz bozulur. Demek ki insan öptüğünde kendisinden meni gelirse orucu bozulur. Ama öptüğünde meni gelmiyorsa aynı şekilde oruç bozulmaz. Bu birinci haldi. Hal-u thani dedi ya, insan eşini öptüğünde üç hal vardır. Birincisi buydu. İkinci hali en yumniye fe yuftire bi gayri hilafin na'lemuhu. Adam öpmüş ve meni gelmiş bila hilaf, hilafsız, kesinlikle bu adamın orucu bozulur. لِمَا ذَكَرْنَاهُ مِنْ اِيمَاءِ الْخَبَرَيْنِ وَلِأَنَّهُ اِنْزَالُ بِمُبَاشَرَةٍ فَأَشْبَهَ الْاِنْزَالَ بِالْجِمَاعِ دُونَ الْفَرْجِ. Çünkü meninin gelmesi cimaya benziyor. Her ne kadar ferç ile ilişki olmasa dahi meninin inzal olması yeterlidir. Bu ikinci hal, burada ilim ehli arasında ihtilaf yok. Halu thalith, üçüncü hal, en yumziye feyuftira inde imamina ve Malik. Adam öpmüş, meni değil, mezi gelmiş. Yani insanın bir ilişkiyi tefekkür etmesi neticesinde veya hanımıyla oynaşması neticesinde erkekten hasıl olan bir sudur. Meni gibi değildir, farkı vardır. Meni haktan haya olmaz. Resulullah Medine kadınlarını övüyor. Allah Medine kadınlarına rahmet etsin. Onlar hakkı öğrenmekte haya etmezlerdi. Kadın gelip peygambere soruyor. Kadın ihtilam olur mu diye. Yani böyle insanlarmış. O yüzden bu gibi meselelerde haya olmaz. Hakkı öğrenmekte haya olmaz. Meni fışkırarak çıkar ama mezi öyle değil. Akışkandır. Tıpkı idrar gibi akışkan olarak çıkar. O yüzden ikisini birbirinden ayırt edebilirsiniz. Ve meni katıdır, mezi incedir. Sıvı olarak incedir, onun kadar katı değildir. İşte mezi geldiği zaman İmam Ahmet bin Hanbel'e göre ve İmam Malik'e göre kişinin orucu gene bozulur. Tıpkı menideki gibi.
وَقَالَ Ebu Hanife ve Şafi la yuftir. Ebu Hanife ile Şafi demiş ki mezide oruç bozulmaz. وَرُوِيَ ذَلْكَ عَنِ الْحَسَنِ وَالشَّعْبِ وَالْأَوْزَائِ لِأَنَّهُ خَارِجٌ وَلَا يُوجِبُ الْغُسْلَ أَشْبَهَ الْبَوْلَ. Bunlar da demişler ki oruç bozulmaz çünkü mezide insan gusül abdesti alması gerekmez. Tıpkı affedersiniz oruçluyken idrara çıkmak gibidir demişler. وَلَنَا diyor bizim mezhebimizin delili ise ennehu haricun takhallalehu eşşehvetu kharaca bil mübaşereti fe afsada savme kelmeni. Diyor ki mezi burada kadınla mübaşeret etmekten yani oynaşmaktan veya işte bunu tefekkür etmekten çıktığı için orucu diyor ifsad olur meni gibi. وَفَارَقَ الْبَوْلَ بِهَذَا. Affedersiniz idrardan ayrıldığı yer burasıdır diyor. Onlar demişler diye idrar da oruçluyken çıkıyor. Nasıl orucu bozmuyorsa mezi de bozmaz. Bunlar da diyorlar ki İmam Malik ile İmam Ahmed. İdrar diyorlar şehvetle çıkmaz. İnsan su içer, vücudun ihtiyacı gereği bunu dışarı atar. Ama burada mezinin gelmesinin sebebi adamın hanımıyla oynaşmasıdır. Bu yüzden bu da orucu ifsad eden şeylerden bir tanesidir diyorlar. İzâ sebete hâzâ fe innel mukabbile in kâne zâ şehvetin mufritatin bihaythu yaglibu alâ zannihi ennehu izâ qabbele enzele lem tahillehu'l kuble. İnsan diyor kendinden emin değilse, özellikle bu insandan insana değişen bir şeydir. Mezinin gelip gelmemesi gibi durum. Kendinden mezi geleceğinden emin değilse insan, yani öptüğünde mezi gelebilirse o kişinin diyor hanımını öpmesi helal değildir. لِأَنَّهَا مُفْسِدَةٌ لِصَوْمِهِ فَحَرُمَتْ كَالْأَكْلِ. Yemek yemek gibi ona haramdır kadını öpmek diyor. وَاِنْ كَانَ ذَا شَهْوَةٍ لَكِنَّهُ لَا يَغْلِبُ عَلَى ظَنِّهِ ذَٰلِكَ كَرِهَ لَهُ التَّقْبِيلِ. Ama adam var mezi gelmeyeceğini biliyor, kendinden emin. Bu adam hanımını öpüyor. Bu kişi diyor, bu kişinin hanımını öpmesi sadece mekruhtur, haram değildir diyor. لِأَنَّهُ يُعَرِّضُ صَوْمَهُ لِلْفِطْرِ وَلَا يَأْمَنُ عَلَيْهِ الْفَسَادِ. وَقَدْ رُوِيَ عَنْ عُمَرَ أَنَّهُ قَالَ رَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem fil menâmi. Ömer'den rivayet edilmiş ki diyor ki ben rüyamda peygamberi gördüm aleyhissalatü vesselam. فَأَعْرَضَ عَنِّي. Benden yüz çevirdi diyor peygamber. فَقُلْتُ لَهُ مَا لِي. Dedim ki ne oluyor ya Resulallah? Benden niye yüz çeviriyorsun? فَقَالَ اِنَّكَ تُقَبِّلُ وَاَنْتَ سَائِمٌ. Sen oruçluyken hanımını öpüyorsun dedi diyor rüyada bana. Bu hadis de İmam Müslim'in sahihinde rivayet ettiği ve İmam Malik'in Muvattası'nda ve İmam Ahmed'in Müsned'inde rivayet ettiği bir hadis. Hazreti Ömer rüyasında Resulullah böyle görmüş aleyhissalatü vesselam. وَلِأَنَّ الْعِبَادَةَ اِذَا مَنَعَتِ الْوَطْعَ مَنَعَتِ الْقُبْلَةَ. Eğer diyor cima bu ibadette ilişkiye girmek yasaklandıysa öpmek de yasaklanmıştır diyor. Kel ihrami.
İhrama kıyas ediyorlar. Biliyorsunuz umre veya hac yaparken mikat denen bölgelerden ihrama girilir. İhrama girdikten sonra hem kadınla ilişkiye girmek yasaktır, haramdır. Hem de ilişkinin mukaddimesi olan işte öpmek, oynaşmak gibi şeylerin hepsi de haramdır. Onlar da ihram ibadetine kıyas ederekten İmam Ahmet'le Malik demişler ki o yüzden oruçta da tıpkı ihram gibi öpmek veya oynaşmak haramdır, kesinlikle caiz değildir demişler. Daha sonra bir hadis rivayet ediyor burada İbn-i Kudame. Lima ruwiya enne raculen qabbele ve huve saim. Adamın biri karısını öptü oruçluyken. Fe arsale emratahu, sonra hanımını gönderdi. Fesaletin nebi. Kadın da peygambere geldi sordu aleyhissalatü vesselam. Fe akhbarahan nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu yukabbilu ve huve saim. Fekale racul inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse mislena kad gafarallahu lehu ma taqaddama min zenbihi ve ma teakhkhar. Fegadiben nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle inni la akhşakum lillah ve a'lemukum bima ettaki. Revahul Muslim. Peygambere kadın geliyor soruyor. Sonra geri dönüyor, bir şey olmadığını söylüyor. Başka bir adam diyor ki peygamber gibi hiçbirimiz olamayız. Çünkü peygamberin gelmiş geçmiş bütün günahları bağışlanmıştır. Peygamber bu sözü işitince aleyhissalatü vesselam diyor ki o adama kızarak fegadiben nebi diyor hadiste. Peygamber o adama kızdı ve dedi ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve size takvayı öğreteninizim dedi. Hani peygamber bundan yasaklamadıysa siz kimsiniz takva yapıyorsunuz da bundan sakınıyorsunuz. Çünkü takva bizim akıllarımızın bize vahyettiği şey değildir. Takva Allah'ın ve Resulünün sınırını çizdiği bir şeydir. Şimdi sofiler affedersiniz idrarlarını tutacaklar diye pamuk tıkıyorlar avretlerine ki işte takvaymış bu da Allah'a yakınlaşmakmış. O takva değil, o sizin uydurduğunuz, ihdas ettiğiniz şey. Takva Allah ve Resulünün sınırını çizdiği şeydir. Sakınmamızı emrettiği şeydir. لِأَنَّ اِفْتَاءَهُ اِلَى اِفْسَادِ الصَّوْمِ مَشْكُوكٌ فِيهِ. Çünkü öpmenin diyor orucu ifsad etmesi şüphelidir. Yani adamdan meni gelip gelmemesine bağlıdır. Bir grup ulema da demişler ki فَأَمَّا اِنْ كَانَ مِمَّنْ لَا تُحَرِّكْ قُبْلَةُ شَهْوَتَهُ كَالشَّيْخِ الْحِمِّ فَفِيهِ رِوَايَتَانِ. Adam demiş yaşlı, Müslüman yaşlı, evli, hani bir genç gibi değil. Bu adam hakkında iki rivayet var. İhtahuma la yukrah lehu zalik. Bu adamın hanımını öpmesi mekruh değildir. Mezhebi Ebu Hanife ve Şafii li'annen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yukabbilu ve huve saim lemma kâne maliken li erbihi. Çünkü peygamber nefsine hakim olduğu için hanımını öpmüştü. Ayşe'den geliyor hadis. Demek ki yaşlı adam da nefsine hakimdir, hanımını öpebilir demişler. Ve gayru zişşehveti fi ma'nahu. Ve kad rava Ebu Hureyre enne raculen salen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil mübaşireti lissaim. Adam biri peygambere hanımıyla oruçluyken oynaşmaktan sordu. Ferahhase lehu.
Ona ruhsat verdi. فَأَتَاهُ آخَرْ. Başka biri geldi. فَسَأَلَهُ فَنَهَاهُ. Başka bir adam geldi, onda nehyetti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. فَإِذَا الَّذ۪ي رَخَّسَ لَهُ شَيْخٌ وَإِذَا الَّذ۪ي نَهَاهُ شَابٌ. Peygamberin ruhsat verdiği yaşlı bir adamdı. Ruhsat vermediği ise genç bir adamdı. Ahracahu Ebu Davud. Ebu Davud bu hadisi tahric etmiş. Yani burada kişinin haline göre öpme meselesi de, öpme meselesinin hükmü de ne olacaktır? Yerine göre değişecektir. Doğru olan görüş az önce de izah ettiğimiz, beyan ettiğimiz gibi mümkün olduğu kadar bundan sakınmaktır. Meni geldiği takdirde zaten icma ile bozuyor. Meni gelmediği takdirde icma ile bozmuyor. Sadece ihtilaflı bir mezi konusu var. Burada da sakınmak en güzeldir. Yani olur da başınıza böyle bir şey gelirse, yani mezi gelirse daha sonradan o günün orucunu kaza edin. Gusül abdesti almıyorsunuz mezide ama bunun orucu bozduğunu söyleyen alimler var. Son fasıl burayla bitireceğim inşallah. Çünkü mevzu kapanıyor. Burada orucu bozan şeyleri söylemişti. Faslun demiş. وَلَوْ اسْتَمْنَا بِيَدِهِ insan istimna yapsa, kendi kendini tatmin etse fakat feale muharraman haram işlemiştir. وَلَا يَفْسُدُ سَوْمُهُ بِهِ اِلَّا اَنْ يُنْزِلَ فَاِنْ اَنْزَلَ فَسَدَ سَوْمُهُ. Eğer meni gelirse insandan bu halde o zaman diyor orucu ifsad olur. لِأَنَّهُ فِي مَعْنَى الْقُبْلَةِ فِي اِثَارِهِ الشَّهْوَةِ. Şehvetle öpmek gibi aynıdır diyor. فَأَمَّا اِنْ أَنْزَلَ لِغَيْرِ شَهْوَةٍ كَالَّذِي يَخْرُجُ مِنْهُ الْمَنِي اَوِ الْمَذِي لِمَرَضٍ. Ama diyor hastalık sebebiyle insanın kendinden meni ve mezi çıksa, hastalık sebebiyle insanın kendisinden meni ve mezi çıksa فَلَا شَيْءَ عَلَيْهِ. Bu bel soğukluğu denen bir hastalık var. Yolda yürüyorken adamdan meni geliyor. Öyle hasta insanlar var. Bunlara hiçbir şey gerekmez. لِأَنَّهُ خَارِجٌ لِغَيْرِ شَهْوَةٍ. Çünkü şehvetsiz çıkmış bu. Eşbehel bevla. Affedersiniz idrara benzer bu. وَلِأَنَّهُ يَخْرُجُ مِنْ غَيْرِ اِخْتِيَارٍ مِنْهُ لَا تَسَبُّبُ اِلَيْهِ. فَاَشْبَهَ الْاِحْتِلَامَ. İhtilama benzer. Şimdi onu söyleyecek. وَلَوْ اِحْتَلَمَ لَمْ يَفْسُدْ سَوْمُهُ. İnsan ihtilam olsa orucu fasit olmaz. Yani oruçluyken uyudunuz, affedersiniz rüyada bir kadınla ilişkiye girdiğinizi gördünüz, kalktınız bir baktınız ki altınızda meni var mesela, iç çamaşırınız pislenmiş. Orucunuz bozulmaz, devam ediyor. Çünkü bu sizin ihtiyarınızla, isteğinizle olan bir şey değil. وَلَوْ جَامَعَ فِي اللَّيْلِ veya daha imsak vakti girmeden cima yapmış hanımıyla فَاَنْزَلَ بَعْدَمَا أَصْبَحَ o sırada da vakit girmiş. Vakit girdikten sonra da meninin devamı gelmiş mesela. Yani meni çıkmış ama ardından bir müddet daha sonra da bir akıntı devam etmiş. Lem yuftir. Bu adamın orucu da bozulmaz. لِأَنَّهُ لَمْ يَتَسَبَّبْ اِلَيْهِ فِي النَّهَارِ فَأَشْبَهَ مَا لَوْ أَكَلَ شَيْئًا فِي اللَّيْلِ فَذَرَاهُ الْقَيْءُ فِي النَّهَارِ.
Tıpkı bu diyor diğer mesele yemek meselesine benzetiyor. İhtiyarında olan bir şey değil. Yani yapabilir dişin arasındaki gibi mesela veya adam işte kusmuş. Orada da ihtiyarında değil. Dışarı atmış yani ne yapabilir? Bunlar orucu bozmadığı gibi kişinin de bu halde orucu bozulmaz demiş. Son mesele اِذَا كَرَّرَ النَّظَرَ فَأَنْزَلَ. Adam baksa kadınına veya cariyesine, zaten yabancı bir kadına bakamaz da. فَأَنْزَلَ bakmayla meni gelse. وَلِتَكْرَارِ النَّظَرِ اَيْدًا ثَلَاثَةُ أَهْوَالٍ. Tekrar tekrar kadına ve cariye şehvetle bakmak da üç şekildedir diyor. Birincisi اَلَّا يَقْتَرِنَ بِهِ اِنْزَالٌ لَا يَفْسُدُ الصَّوْمُ بِغَيْرِ اِخْتِلَافٍ. Adam bakmış, şehvetle bakmış ama meni, mezi hiçbir şey gelmemiş. Burada hilaf yok. Bu adamın orucu bozulmamış. اَثَّانِ en yaktarne bihi inzalul meni. Meni gelmiş. İkinci halde bu. فَيَفْسُدُ الصَّوْمُ فِي قَوْلِ إِمَامِنَا وَعَتَ وَحَسَنَ الْبَصْرِ وَمَالِكْ وَحَسَنِ İbn Salih. Hepsine göre bozulmuştur diyor. Ahmet'te dahil. وَقَالَ Cabir İbn Zeyd وَالثَّوْرِ وَأَبُو Hanife وَالشَّافِعِي وَابْنِ الْمُنْذِرِ لَا يَفْسُدُ. Onlar demişler ki ifsad olmaz. Baksa insan hanımına ve cariyesine şehvetle ve kendisinden meni gelse orucu bozulmaz demiş bunlar. لِأَنَّهُ اِنْزَالٌ مِنْ غَيْرِ مُبَاشَرَةٍ أَشْبَهَ الْاِنْزَالَ بِالْفِكْرِ. Demişler ki bu adam mübaşeret etti de gelmedi ki. Adam sadece baktı ve geldi. Bu da bozmaz demişler. El-thalith, üçüncüsü ise مَذَا بِتَكْرَارِ النَّظَرِ. Bakmakla mezi gelmiş. فَظَاهِرُ كَلَامُ Ahmet ennehu la yuftir. İmam Ahmet demiş ki bu adamın orucu bozulmaz. لِأَنَّهُ لَا نَصَّ فِي الْفِطْرِ. Çünkü hiçbir nas yoktur orucunun bozulacağına. وَلَا يُمْكِنُ قِيَاسُهُ عَلَى اِنْزَالِ الْمَنِي. Meni gelmesine kıyas edilmez. لِمُخَالَفَةِ اِيَّاهُ فِي الْأَحْكَامِ. Çünkü mezi ve meni ahkamda nedir? Ayrıdır. Birinden gusül gerekirken diğerinden gusül gerekmez. İşte buraya kadar sayılan bütün şeyler her biri burada Fasl-ı Sabi ile bunu anlatıyor. Her biri ennehu mata aftara bi şeyin min zalike fe aleyhi'l qada. Velev oldu yedi içti. Velev hacamat oldu. Velev işte misvaklanırken bir şey yuttu. Velev ağzındaki bir şeyi yuttu. Velev hani buraya kadar bu derse kadar anlattığımız şeylerden herhangi birisiyle orucunu bozdu. Bu adama düşen kazadır. La na'lemu fi zalike hilafen. Bunda hiçbir hilaf bilmiyoruz. لِأَنَّ الصَّوْمَ كَانَ ثَابِتًا فِي الذِّمَّةِ وَلَا تَبْرَأُ مِنْهُ إِلَّا بِأَدَائِهِ. Ancak bunu ne yapması lazım? Eda etmesi lazım. Buna kefaret gerekmez. Bu işleri yapan adamlara kefaret gerekmez. Toplumda bir anlayış var. Sen Ramazan orucunu yemek içmekle bozdun mu yandın. 60 gün oruç tutman lazım. Öyle bir şey yok. Doğru olan görüşe göre siz bozsanız dahi bir ihtiyaçtan dolayı günle gün ne yaparsınız? Kaza edersiniz. Said İbni Cübeyr ve İbrahim en-Nehai ve İbn Sirin ve Hammed ve Şafi hepsi demişler ki kefaret gerekmez. Sadece günle gün insanın kaza etmesi gerekiyor demişler.
Tabi bu kaza olan kaç gündür? Vel vacibu fil kaza yan kulli yevmin yevme. Her gün için günle gün oruç tutmaktır. Fi kavli ammeti fukaha. Fakihlerin geneline göre. Ve kâle Ahmed kâle İbrahim ve Vaki yasumu thâlâfete âlâfin yevmi. Bir güne 3000 gün tutacağını söylemiş Vaki de ne kadar tutarlı bir rivayet Allahu alem. Ve acibe Ahmet min kavlihime. Ahmet bu sözü duyunca diyor çok şaşırdı diyor. Nasıl böyle bir şey söylerler? Ve kâle Said ibn-i Museyyib men aftara yevmen muteammiden yasumu şehran. Said ibn-i Museyyib de demiş ki kim orucunu bozarsa bu sebeplerden dolayı bir ay tutar kaza olarak demiş. Ve huki an Rabi' ennehu kal yecibu mekâne kulli yevmin 12 yevmen. Böyle bozduğu her gün için 12 gün oruç tutar. لِأَنَّ Ramazâne yuczi an cemî sene. Çünkü Ramazan bir senenin yerine geçer. Ve hiye 12 şehran. O da 12 aydır demiş. وَلَنَا diyor bizim ise diyor delilimiz kavlullahi teala feiddetu min eyyamin ukhar. Sonra belirli diğer günlerde tutsun sözüdür. Ve kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi kıssetil mucami' sum yevmen mekânehu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi ki onun yerine bir gün tut. Ravahu Ebu Davud. Ebu Davud rivayet etmişti bu hadisi. Bu nakillerden dolayı kaza gününe gündür. Doğru görüş budur. Yoksa 12 gün, bir ay veya 1000 sene tutmak, 1000 gün tutmak gibi kaviller doğru kaviller değil. Doğru olan günle gün orucu kaza etmektir. İnşallah bir dahaki derse kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.